Ee, sen bana yardım etsene ya. Sanırım defne tepesinde biri dikilmeden de sökebilir. Ya da takabilir aküleri. Ne <laughs> yapacağım ki? Minderleri falan toplarız. Islanmasınlar. Hadi. Telefonun aküleri gömdüğünüz yerde düşmüşsün. Takmak mı kolay sökmek mi Laz kızı? Aslında şaşırmamak lazım. Arabasında levye taşıyan Laz kızından da bu beklenir. Arkadaki minderleri toplayacağız. Siz de buraları toplayın, sonra da çıkarız ha? Tamamdır. İyi olur. Hem akşamüstü bir şirkete uğramış oluruz. Tamam. Deniz, ben dün gece için sana teşekkür edemedim. Bir de öyle zırlarken uyup kalmışım. Sen daha iyisen sorun yok. yağmur geliyor. Daha ne kadar susacaksın? Defne delirtme yine beni dur. Defne alışkanlık oldu ha bu. Tamam yumuşarsın diye bekledim ama konuşmamız lazım. Dur belaz kızı. Bırak beni. Bırakmam konuşacağız. Konuşmayacağız yalın bırak. Defne bırakmam. Ya, bıraksana be adam. Ne konuşacağız ya? Heh, ne söyleyeceksin? Yeşim yaşınları kabul ettim. O yüzden sana söylemeyi planladığım şeyleri söyleyeceğim mi diyeceksin? Benim de bu duruma sevinip boynuna atlamamı bekleyeceksin? Umrumda değil ya, duydun mu? Sen daha o ağaç evde olmayan bizden vazgeçtiğinden beri umrumda değil. Rahat bırak beni. Senin gitgellerine uğraşacak başka birini bul kendine. Gel yan yana dursun, aşk yerini bulsun. Dön günlerimin anlama olsun. Ellerime bakmadan yapamam gözlerine Başka bir şey bekleme benden Kimseyi koyamam sen yerine Aldım o resmini ay ışığım yalnız gecede Yazdım hep ismini her söz her hecede Ektim o gülleri kırmızı renkleri bile yok Gittiğinden beri günlerin Gebel. anlamıyor Sensiz hayat hiç çekilmiyor ne olur gel Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder gün be gün alır beni benden harap eder. Beni bırakan yağmurum ol yine geri gel. Thank you. <laughs> <laughs> <İstifatim, istifatim. gülüyor> Nefes, al, başım Koy Nefes al. Hayallerime gerçeğim ol. Dokun tenime daha yaşanacak hikayemiz varken ayrılık olmaz son kelime. Hadi gidip biraz çalışalım. Aldım o resmini ışığım yalnız gecede. Yazdım hep ismini, her söz, her hecede. Ektim o gülleri, kırmızı renkleri bile yok. Gittiğinden beri günlerin anlamı yok. Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder gün be gün alır beni benden harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel. Yok yapamadım, nefes alamadım. Kalbimi sensiz bırakamadım. Gel yan yana dursun, aşk yerini bulsun. Dön günlerimin anlamı olsun sensiz hayat hiç çekilmiyor. Ne olur gel gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden harap eder. Beni bırakan yağmurum ol yine geri gel. Ne? Gelme peşimden dinlemeyeceğim seni. Dinleyeceksin. Dinlemeyeceğim. Başlatmayın adına Defne dinleyeceksin. Dinlemeyeceğim ya dinlemeyeceğim. Eşek gibi dinleyeceksin anladın mı? Bir kere bir kere inat etmeyeceksin. Bu sefer inat yok Defne. Dinleyeceğine söz verirsen açarım ağzını. İyi, anlat. Hadi de ki, Defne ben senden hoşlanıyordum. Sonra abi yüzünden hoşlanmamaya karar verdim. Ama sonra abinden hoşlanınca senden tekrar hoşlanmaya karar verdim de. Hadi söyle, anlat, de, hadi. Senden hoşlandı mı nereden çıkardın ki sen? Hoşlanmıyor mu? <laughs> Hoşlanmıyor. <Gülüyor> Las kızı. Defnem. Lan ben sana deli oluyorum. Sen yokken kendimi eksik hissediyorum. Ya seni üzünce kendimden nefret ediyorum. Sen çenenle beynimi yerken bile ben sana doyamıyorum. Aşığım kızım sana ben. Ölüyorum.